Merhaba arkadaşlar, şu an kar yağıyor. Bakın size videosu çekiyor. Bakın çok güzel bir şekilde kar yağıyor. Bakın arkadaşlar, şimdi size ben kar yağdığını çekiyorum ama siz de sakın bebeğim videomdan dersinizi eksik bırakmayın. Canlı dersinizi de dinleyin. Bakar mısınız, çok güzel kar yağıyor. Bakar mısınız? İsterseniz arkadaşlar kar oynamaya çıkarsınız. Bakın. Çok güzel bir şekilde kar yağıyor. Bakın tane tane yağıyor hem de. Çok güzel yağıyor. Bakın. Evet, kar yağıyor. Bakın. Gördünüz mü? Çok güzel. Evet, canlı dersinizi de eksik etmeyin arkadaşlar. Bakın. Ay, kuş tüyüsü gibi yağmıyor bu. Sanki kuş tüyüsü. Pamuğa da benziyor bu karlar. Ay, çok güzel yağıyor arkadaşlar. Şimdi cama çıkıp bakarsınız arkadaşlar. Bakın böyle kar yağıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Şöyle çekeyim size. Bakın kar yağıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kanalımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.